Bakalım.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi seveceğiz.
Çok tatlı bir kedi. İsmi nedir Elif Ada?
Bunun ismi ne? Bunun adı? Bunun adı Panik mi?
Fadik.
Evet, anne bunun adı Panik'miş. Panik.
Evet.
Onun bir ismi var.
Memnun oldum Fadik kedi.
Panik. Ne yapıyorsun oğlum? Bunun adı...
Tamam tamam. Tamam ya. Bana bana ne?
Tamam.
Tamam da. Alacağım var mı? E ben Elif'e, Egemen'e kuş gönderip düşme.
Tamam.
Kedinin en çok neresini okşayınca hoşuna gidiyor Elif Ada?
Ne? Dur ben kelepçe getireyim.
Kelepçeyle mi oynayacaksın? Gel bakalım. Nereye gidiyorsun?
Kelepçe almaya.
Elif Ada kediyle oyun oynamak istiyor. Onun kedisiyle en güzel oyunları.
İki tane ya.
Yine babanın kelepçelerini mi alıyorsun Elif Ada?
Evet mecburum.
Neden?
Çünkü kediler ked, kediyle bir tane bir tane iki tanesiyle oyun oynayacağım. Kedi buldum. Aa, bunu da. Anne. Egemen al bunu. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Nerede?
Kırmızı arabanın altında.
Kırmızı arabanın altında mı?
Kedi gezmeye mi çıkmış?
Kırmızı arabanın altında değil. Hayır, öbür kırmızı arabanın altında.
Tamam, çıkınca sonra oynarsınız.
Abi gitti mi?
Hadi gelin, uzaklaşmayın Elif Ada.
Ya.
O gezip gelecektir şimdi. Geldiği zaman oyununu gösterirsin bize.
Ne? Hayır bulamadık. O kırmızı arabanın altında olabilir mi? Abi üç tane kırmızı araba var. Abi. Onun iki tane akraba.
Çay içer misiniz? Vereyim bir tane.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öbürü daha da güzeldi. Gel oynayalım. Mami. Aa, bu da tombiş. Bu tombiş. Aradığımız bu tombiş.
Egemen başını okşar.
Başına okşarsan yanına geliyor.
Egemen kuyruğunu tutuyor, onun için kızıyor.
Egemen çok güzel oluyor.
He.
Bak kuyruğunu tutarsan ısırıyor.
Aa, Egemen'in şeyini naylonunu aldı, vermiyor.
Ne?
Egemen'in naylonunu aldı.
Bacağını tırmalamaz. Bak, bonç, bak, bak, bunun adı Ponçik.
Tamam.
Gel.
Tombiş olsun. Mustafa'nın Mustafa'nın adı olsun.
Egemen.
Hı?
Tombiş.
Tamam.
Egemen bunun adı artık Tombiş. Tombiş kedi. Şişko ya, onun adı Tombiş kedi.
Tamam.
Tombiş kedi. Tombiş. Bana bak. Tombiş. Tombiş. Tombiş.
Buyurun geçin lütfen.
Egemen bu erkek kedi, erkek. Oğlum diyebilirsin. Oğlum de.
Evet, bu kadar oyun yeterli mi Elif Ada?
Hayır.
Yeterli.
Hayır.
Kapatalım de arkadaşlarına bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.